Merhabalar. Bu haftaki yazar hayatı ve eserleri konu başlığımız ünlü Rus yazar Lev Nikolayeviç Tolstoy olacak. Geçen hafta sizlere Dostoyevski'yi anlatmıştım. Tolstoysuz Rus edebiyatı olmaz malumunuz. Bugün de sizlere Tolstoy'un hayatından, eserlerinden ve e, çeşitli çeviriler üzerinden de çeviri önerilerini bulunacağım. Yani onun birçok eseri Türkçe'ye, Rusçadan, Rusça aslından çevrildi. İyi çeviriler hangisidir? Onları da size öneriler halinde bulunacağım bu video boyunca. E, ayrıca e, Tolstoy'un ilginç de bir yaşamı var. O ilginç yaşamından da bol miktarda e, bahsedeceğim. Birçok o dönemin yazarına e, göre e, uzun yaşamış bir yazar Tolstoy. seksen iki yaşına kadar yaşamış. bin sekiz yüz yirmi sekiz doğumlu, bin dokuz yüz on yılında vefat etmiş bir yazardan bahsediyoruz. O yüzden de bir e, diğerlerinden ayrılır. Bir de ilginçtir. Yani bin dokuz yüz ona kadar yaşadı dedim sizlere. Nobel Edebiyat Ödülleri bin dokuz yüz bir yılında verilmeye başlanıyor. Ve Tolstoy birçok kez aday olmasına rağmen e, Nobel Edebiyat Ödülü alamıyor. Böyle de bir ilginç, ilginç bir durum var yani. Tolstoy gibi bir yazar Nobel Edebiyat Ödülünü alamamış arkadaşlar. Yani bu bilgiye erişince insan çok şaşırıyor. Hani benim çok sevdiğim birçok yazar, burada da bahsettim. Kazancakis'inden, Milan Kundera'sından birçok yazar Nobel alamamış ama Tolstoy alamayınca insan bir daha da bir garip hissediyor kendini. Hakikaten işte o zaman Nobel Edebiyat Ödülü'nde işte ilk kuruluş aşamaları zaten bin dokuz yüz birde, bin sekiz yüz doksan beşte Nobel Edebiyat Kurulu kuruldu bildiğim kadarıyla. bin dokuz yüz birden itibaren Nobel Edebiyat Ödülleri verilmeye başlandı. Yani ilginç bir e, konu, onu e, söylemeliyim yani onu da atlamalıyım, atlamayayım e, Tolstoy'un hayatından bahsederken. E, Tolstoy bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında doğuyor. E, gayet varlıklı bir aile içerisinde doğuyor ama küçükken anne ve babasını kaybediyor. Tıpkı Dostoyevski'nin yaşadığı gibi. Dostoyevski biraz daha geç yaşlarda kaybediyor gerçi ama yani işte bu çocukluk travması olmadan olmuyor. Hemingway'in sözü burada önemli. Yani çocuk travması olmadan yazar olunmuyor belki. E, hakikaten e, bu büyük yazarların hayatlarında da böyle bir çocukluk travması mevcut. Varlıklı bir ailede büyüyor dediğim gibi. Hani yaşamı gayet iyi şekilde geçiyor. otuz dört yaşındayken on sekiz yaşındaki bir hanımla evleniyor. Aralarında tam on altı yaş fark var. on üç tane çocukları oluyor onun eşinden. E, ve çocukların bazıları küçük yaşlarda e, hastalıklar nedeniyle o dönemin şartlarında tabii vefat ediyor ama kalanı yaşıyor. Hatta yazar olanlar da var içlerinde bildiğim kadarıyla. Ve eşi de hatta eserlerini yazarken Tolstoy'a yardımcı oluyor. Şimdi böyle güllük gülistanlık bir hayat anlattım gördüğünüz gibi. Ama daha sonra Tolstoy'un zaten hep bir inanç yönü çok kuvvetli bir adam. Evet, Rus toplumu üzerinde sürekli düşünen birisi. En başından beri öyle bir e, karakter zaten Lev Tolstoy.
E, ve e, işte fikirlerinde yavaş yavaş değişmeler başlıyor ve o varlıklı olma hali onu rahatsız ediyor. Parasını, pulunu, malını, mülkünü insanlara, halka dağıtıyor. Hatta böyle hani tek bir kıyafetle yaşayan bir insana dönüşmeye başlıyor. Tabii bu ailesiyle kendi arasında ciddi sorunlar yaşatıyor bu durum. Bir sürü işte çocuklar var, eşi var malumunuz ve e, bu durum e, sonraki hayatının son yıllarında özellikle daha da şiddetlenerek, artarak büyüyor ve e, bin dokuz yüz on yılında seksen iki yaşındayken evinden artık neden tartıştığını bilemiyoruz. Bir tartışma sonucunda evinden çıkıp gidiyor, yürüyerek gidiyor. Rusya'nın soğuk havası malumunuz. E, ve bir işte tren istasyonunda e, zatürreden ölü halde bulunuyor Tolstoy. Yani o ölümü biraz hazinlidir. E, Tolstoy'un e, ölümü evinde ölmemiş yani. Bir tren istasyonunda ölmüş. O yüzden de biraz acıklı bir sonu var ama dediğim gibi uzun yaşamış, çokça eser vermiş bir yazardan bahsediyoruz. Romanlar, novellalar, öyküler, oyunlar, yani işte düşünce yazıları yok yok e, Dostoyevski, Tolstoy'un hayatında. Ayrıca da e, Tolstoy'un şöyle bir yani ilginç bir tarafı da var. Yani öyle fikirleri var ki işte Hristiyan anarşizmini düşünmüş, tasarlamış ve yazdığı bir kitap yüzünden Ortodoks Kilisesi tarafından aforoz edilmiş bir kişi e, Tolstoy. Yani inançlı ama böyle bir durumları da var. Çok yani ilginç bir e, hakikaten hayat. E, o nedenle çok e, farklı bir hayatı olan bir yazardan bahsediyoruz. Yazarlık anlamında da dönüşüm geçirmiş bir yazardan bahsediyoruz. Yani ilk eserleriyle sondaki eserler arasında da bir farklılıklar var. Daha hayatının son otuz yılında özellikle bin sekiz yüz seksenlerden başlayarak ki bin sekiz yüz yetmiş dokuz itiraflardı yanlış hatırlamıyorsam tarihi. İtiraflardan başlayarak yaşamında o son otuz yılında ciddi değişimler oluyor ve onu eserlerinde de görüyoruz. Ama dediğim gibi hani hep toplum üstüne düşünen, o inanç yönü kuvvetli ve inanç üstüne, Hristiyanlık üzerine çokça düşünen, bunun üstüne de e, fikir üretmiş bir yazardı Tolstoy ve dediğim gibi tarihi es-, yani tarih roman türünde özellikle çok özel e, bir yazardan bahsediyoruz. Şimdi gelelim e, biraz işte hayatından bahsettikten sonra, kabaca birazcık anlattıktan sonra gelelim eserlerine. İlk eserlerini daha yirmi dört yaşındayken vermiş Tolstoy. Yani ilk eseri bin sekiz yüz elli iki yılında e, vermiş. İşte bu Çocukluk, e, ilk gençlik, gençlik diye geçen bin sekiz yüz elli iki, bin sekiz yüz elli dört, bin sekiz yüz elli altı otobiyografik bir üçlemesi var e, Tolstoy'un. E, bu üçlemeyle başlıyor ki o sırada öyküler de e, yazmaya başlamış. İlk öykü kitabı da yine bin sekiz yüz elli iki yılında Baskın adı altında, e, Türkçe çevirisi Baskın diye e, yayınlanıyor. O kitap sadece Engin Yayıncılık ve Cem Yayın Evi'nde baskısı var. Belki içindeki öyküler başka öyküler olarak yayınlanmış olabilir e, başka yayın evlerinden. Malum bu yazarların, özel klasik dönemdeki yazarların öyküleri tek tek de e, yayınlanıyor. Öyle durumlar da söz konusu. Ama Baskın adlı ilk öykü kitabı şu an e, yani yeni baskısı yok. Onu söyleyebilirim.
E, daha sonra işte e, çeşitli öyküleri gelmeye başlıyor Tolstoy'un. E, novellalar vermeye başladığı dönemlere giriyoruz. Yani o novellalar e, başlıyor. İşte Aile Mutluluğu diye bir eser var. bin sekiz yüz elli altı ki o da iletişim yayınlarından Mehmet Özgül baskısı e, Aile Mutluluğu okunabilir. E, o e, iyi bir baskı, yani iyi bir çeviri diyebilirim. Mehmet Özgül de Rusçadan Türkçe'ye çevirilen önemli bir e, çevirmendir. Sonra bin sekiz yüz altmış üçte Kazaklar novellası geliyor ki Kazaklar işte onun önemli eserlerinden bir tanesi. E, bin sekiz yüz altmış üçte Kazaklar da geldikten sonra ki Kazakları da anlatayım ama onu atlamayayım. Sonra Savaş ve Barış'a geçelim. Şimdi Kazaklar Cossacks aslında. Yani Rus Kazakları. Bizim bildiğimiz bu Kazak Türkleri değil. Hatta e, Gogol e, Taras Bulba'da Zaporojna Kazaklarını anlatmıştır. İşte bu Kazaklar aynı Kazaklar. Yani Rus Kazakları, Slav Kazaklar. Aman yani bizim Kazaklarla Kazak Türkleriyle karşılaştırmayalım, yani karıştırmayalım. İsmen çok benziyorlar ama farklı ırklar, farklı milletler, onu söylemem lazım. Hani o biraz karışıyor. Kazaklar deyince bizim Kazak Türkleri aklımıza geliyor ama aynı Kazaklar değil. Bunlar Rus Kazakları. İşte bin sekiz yüz altmışta e, Kazaklar e, romanı geliyor ki e, bir eserine e, atladım öykülerde, onu söylemem lazım. E, bin sekiz yüz elli dört bin sekiz yüz elli beşte Sivastopol kuşatmasını anlattı. Sivastopol öyküleri var. Üç öykü bu. E, işte bin sekiz yüz elli dört, bin sekiz yüz elli beş Mayıs ve bin sekiz yüz elli beş Aralık'ta e, yazılmış üç tane öykü. E, Tolstoy Sivastopol kuşatmasını gözlemliyor, orada oluyor ve onun üzerine üç tane öyküsü var. O da e, Türkçe Sivastopol öyküleri diye çevrildi. E, çeşitli yayınları tarafından. Bu öykülerde de e, okuyabilirsiniz. Onun ilk dönem öykülerinden, e, önemli öykülerinden birisidir. Sivastopol öyküleri Tolstoy. Şimdi bin sekiz yüz altmış üçte Kazaklardan sonra bin sekiz yüz altmış dokuzda onun ilk romanı ve bence başyapıtı, edebiyatın en önemli eseri Savaş ve Barış geliyor. Yani Savaş ve Barış gerçekten tarihi romanın hüviyetinin dışında edebi anlamda da çok ama çok özel bir eserdir. E, bu eseriyle yani Tolstoy'un edebiyatı tabii çok daha üst bir noktaya, ya daha önce verdiği bir sürü, bir sürü eseri var ama Savaş ve Barış'la artık işte Tolstoy'un o Tolstoyluğunu görüyoruz. Daha sonra bin sekiz yüz yetmiş yedide Anna Karenina geliyor ki Anna Karenina da e, Tolstoy edebiyatında çok önemli bir romandır. Zaten Tolstoy'un üç tane romanı var bu arada. Kalan diğer bildiğiniz bütün eserler aslında daha çok novella. Yani bu hafta pazar günü anlatacağım size novella, novelette, uzun öykü. Daha çok uzun öykü türünde diye nitelendirebileceğimiz eserler büyük bir çoğunluğu. Aslında üç roman, yani üç büyük hacimli romanı e, söz konusu diyebiliriz.
E, şimdi işte bu Anna Karenina bin sekiz yüz yetmiş yedide geliyor. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda İtiraflar var. Bu itiraflar onun düşünce kitabı diyebileceğimiz, e, felsefi düşüncelerine dönük kitap, bir kitabı. Kendi hayatından da tabii bir şeyler anlatıyor. Kendi, kendisi kendine bir itirafları var. Çok okunan bir kitabı onun ama hani kurmaca değil. Onu e, bahsedeyim bin sekiz yüz yetmiş dokuzda. İşte onun değişen fikir dünyasını, yani bütün hayatının değişimini oradan itibaren daha net bir şekilde e, görebiliyoruz. Sonra bin sekiz yüz seksenli yıllarda işte onun novellaları gelmeye başlıyor. Önce e, yani çok e, önemli eserler geliyor. İşte bin sekiz yüz seksen altı Ivan İlyiç'in Ölümü. bin sekiz yüz seksen dokuz Kreutzer Sonat. Kreutzer Sonat çok e, kıymetli bir eserdir. Müzikle edebiyatı çok güzel buluşturan bir eserdir. O yüzden de benim açımdan Kreutzer Sonat çok e, önemli bir eserdir. E, daha sonra bin sekiz yüz seksen dokuzda Kreutzer Sonat dedik. bin sekiz yüz seksen dokuzda Diriliş romanı var. Yani Tolstoy'un son büyük eseri diyebiliriz. Çok devasa bir, hacimli bir eser yine. Önemli bir romanı Diriliş'te. Onun işte değişen fikir dünyasına tanıklık edebileceğimiz önemli bir kitabı ki Ivan İliç, Kreutzer Sonat ve Diriliş, yani bu eserler zaten onun değişen fikir dünyasını görebildiğimiz eserler. Daha sonra da öldükten sonra da bin dokuz yüz on iki yılında Hacı Murat yayınlanıyor. Hacı Murat Şeyh Şamil'in komutanlarından biri. Yani o da e, tarihsel bir eser, önemli bir eser. Bir de Hacı Murat'ı var yine novella olarak e, söyleyebileceğim. Tabii ki bir sürü eseri var. Yani İnsan Ne ile Yaşar mesela Tolstoy'un en çok okunan eseridir. Çünkü İnsan Ne ile Yaşar'ı çevirmeyen yayın evini dövüyorlar. Öyle bir durumumuz var maalesef. Yani her yayın evi yayınlamış durumda İnsan Ne ile Yaşar'ı. Ama bence İnsan Ne ile Yaşar'dan Tolstoy edebiyatı çıkmaz. O yüzden ilk ondan okumaya başlamayın. Hani onu önermem sizlere. Ben genelde yazarlar hazır ve İnsan Ne ile Yaşar'dan bahsetmişken yazarları zaten böyle kronolojik okumaktan çok hoşlanan bir okur değilim. Bunu hep söylüyorum. Ben yazarları olgunluk döneminden en iyi, en iyi yapıtlarını okumayı tercih ediyorum. Yani mümkünse en iyi yapıtları içerisinde bir kronolojik okuma yapmayı tercih ederim. En baştaki eserlerden başlamam. Çünkü en baştaki eserler mesela Tolstoy gözünden bakalım. İlk eserlerine çocukluğum, çocukluk, ilk gençlik, gençlik. Yani Tolstoy kendini anlatıyor bir anlamda. E, kurmaca eser değil yani kurmacıdan bahsediyorsanız buradan başlayamazsınız. Hani Sivastopol'dan başlanabilir belki ama yine de hani ilk eserlerinden değil daha olgunluk döneminin eserlerinden ben başlamayı e, tercih ediyorum. E, Tolstoy için önerim de öyle olacak. Yani e, romandan bahset, başlamak isterse Savaş ve Barış. Bir hani novella olsun daha alışayım diyorsanız Kazaklardan başlayabilirsiniz. İşte Kazaklar ve Savaş ve Barış'tan sonra tabii Anna Karenina geliyor ama ikisi de hacimli roman, Savaş ve Barış ve Anna Karenina, araya bir novella almakta fayda var. Yani işte Ivan İlyiç'in Ölümü olur, Kreutzer Sonat olur. Araya bir novella alıp sonra devam etmek lazım. Ivan İlyiç ve Kreutzer Sonat'tan sonra da Diriliş'i okuyup sonra da Hacı Murat'la bence final yapılabilir Tolstoy edebiyatı için. Yani böyle bir sıralama Ben daha e, benim kendi gözümde daha e, doğru bir sıralama geliyor ama herkesin farklı yaklaşımı var yani. En baştan başlamak isteyen de olabilir. Ama mesela Diriliş'ten başlarsanız yanlış bir noktadan başlamış olursunuz. Çünkü yani Tolstoy edebiyatının bir daha öncesi var. Daha öne, öncedeki çok büyük eserleri var. Diriliş de o bin sekiz yüz seksen sonrası onun son otuz yılının eseri. O yüzden daha farklı eserler. Ee, o yüzden Tolstoy'u da e, sadece Tolstoy gözüne bakmıyorum. Yani birçok yazarı da ben bu şekilde bakıyorum. Yani daha olgunluk eserlerinden başlayıp onun mümkünse en zirve eserlerinden başlayıp sonra sonra e, ilk eserlerine veya en son eserlerine e, geçmeyi ben okur gözünde tercih ediyorum. Sizlere de bunu tavsiye ederim. Gelelim çevirilere. Şimdi Tolstoy gibi birisinin çevirilerini nereden okuyalım, kimden okuyalım? Dedim ya, bu konuda avantajlıyız, şanslıyız. Neredeyse bütün es- yani bütün büyük eserleri iyi çevirmenler tarafından çevrilmiş. Bu anlamda şanslıyız. Yani çok iyi çevirilerden bulabiliyoruz. Ee, o anlamda hani e, bir problem e, benim gözümde yok yani. Sivastopol öykülerini İş Bankası klasiklerinden çevrilmiş. E, gayet iyi çeviriler. E, Ayşe Hacı Hasanoğlu yanlış hatırlamıyorsam e, çevirmişti o eseri. Kazaklar yine İş Bankası'ndan Mazlum Beyhan'dan okuyabilirsiniz. Gayet e, güzel bir, yani Mazlum Beyhan çevirileri zaten iyi çeviriler. Gelelim Savaş ve Barış'a. Savaş ve Barış'ta ben e, İş İletişim Yayınları Leyla Soykut çevirisini önereceğim. Rusça aslından çeviridir o. Tam metin. Ve Savaş ve Barış'ta bir alternatif çeviri olarak da ki e, bu aslında çevirinin çevirisidir. Yani İngilizceden çeviridir. Mete Ergin. Ki Mete Ergin benim çok beğendiğim, İngilizce çeviride çok başarılı olan bir çevirmen ama Rusça aslından çevirmemiş. Yani öyle bir e, durum söz konusu. Ama babası onun Hasan Ali Edis çok büyük bir çevirmenimiz ve o metni kontrol etmiş bildiğim kadarıyla. O yüzden e, yani e, Mete Ergin çevirisi de alternatif çeviri olarak Savaş ve Barış'ta bakılabilir. Yordam kitaptan çıkıyor o çeviride. Ama benim tercihim Leyla Soykut çevirisi olacak. E, bu çeviriler içerisinde Savaş ve Barış için. Anna Karenina'ya gelelim. Anna Karenina'da yine e, İş Bankası çevirisi rahatlıkla e, tercih edilebilir. E, Ayşe Hacı Hasanoğlu yanlış hatırlamıyorsam onu çevirmişti. Alternatif çeviri olarak da Yordam Edebiyat'tan çıkan işte meşhur çevirmenimiz Hasan Ali Edis, eskilerin iyi çevirmenlerinden Hasan Ali Edis'i e, ben önerebilirim. E, yani alternatif olarak da bu e, İş Bankası'nın Anna Karenina çevirisinde ki Yordam'da şu an Anna Karenina yüzde elli indirime girdi bu arada. İki cilttir e, o e, şey kitap yüzde elli indirime girdi bildiğim kadarıyla bu ay. E, işte Kasım ayı boyunca öyle bir indirimleri söz konusu. Ama tabii İş Bankası çevirisi de çok kıymetli bir çeviri. Onu Anna Karenina için söyleyebilirim. Şimdi gelelim bu biraz novellalardan bahsedeyim. Ivan İlyiç'in Ölümü, Kreutzer Sonat, Hacı Murat, bir de o meşhur Diriliş romanını Can Yayınları çevirisinden Nihal Yalazatalu'yu da okunabilir.
Yani Nihal Yalazı Talu'yu çevirilerini okunabilir. İş Bankası klasikleri çevirileri de bildiğim kadarıyla e, Mazlum Beyhan ve Ayşe Hacı Hasanoğlu'nun çevirileri. O yüzden onlardan da okunabilir. Ama hani ben Nihal Yalazı Talu'yu her zaman en üste koyduğum için ben Nihal Yalazı Talu'yu çevirisini okumayı e, bu kitaplarda e, tercih ederim. Onu e, söyleyebilirim. Mehmet Özgür çevirileriyle e, iletişim yayınları baskısından çıkan Mehmet Özgür çevirisiyle e, öyküleri var Tolstoy'un. Yani öykülerini okumak isterseniz bir üç yüz sayfalık bir öyküler kitabı var. Onu da okuyabilirsiniz. O da kıymetli bir e, derleme çalışması. Onu da e, önerebilirim. E, keza e, işte Aile Mutluluğu adlı kitabı, novellası bin sekiz yüz ellilerde yazdığı. O da iletişim yayınlarında yine Mehmet Özgür çevirisiyle e, iyi çevirilerinden bir tanesi yayınlanmış durumda. Onu da hani oradan e, tavsiye edebilirim. Yani bütün önemli eserlerinden bahsettim sanırım. E, bahsetmediğim eksik kalmadı. Bütün e, iyi eserlerin çevirilerinden bahsettik. Yani çevirilerde ben genellikle bu çevirilerden e, öneriyorum. Yani e, İş Bankası ve Can Yayınları'ndan çoğunluğunu önerdim. Bir de işte e, Savaş ve Barış'ta Leyla Soykut e, iletişim yayınları çevirisinden bahsettim. Arada Yordam Edebiyat'tan da önerilerim oldu. Yani bu çevirilerden okursanız pek pişman olacağınızı ben pek tahmin etmiyorum. E, kıymetli çevirmenler, kıymetli çeviriler diye e, rahatlıkla Tolstoy için söyleyebilirim. Tolstoy zaten dediğim gibi Tolstoy'un eserlerinin büyük, önemli olanları çoğu e, şanslıyız ki iyi çevirmenlerden e, çevrildi. Bir itiraflarımı pek e, hani bildiğim bir çevirmenden bulamadım açıkçası. İtiraflarımın e, yani birçok yayın evinden çevirisi var ama onu pek bulamadım. Orada da artık biraz ne denk gelirse, hani okumak isterseniz o eseri tabii ki ne denk gelirse şeklinde olacak. Ama e, bu arada hani unuttum pardon. E, çocukluk, ilk gençliğim, gençliğim de İş Bankası çevirilerinden okuyabilirsiniz. O da e, orada da iyi çevirilerden e, söz konusu. E, o üçlemeyi, otobiyografik üçlemeyi de İş Bankası'ndan okuyabilirsiniz. Bir de Uğur Büke çevirileriyle Alfa Yayınları Tolstoy'un bütün eserlerini çevirdi. Yani Türkçe'ye çevrilen bütün eserlerini çevirdi. Oyunları falan birçok farklı türlerdeki eserleri de mevcut. E, oraya da bakılabilir. Yani Uğur Büke'yi ben e, işte e, Mtsensk ile Lady Macbeth'i okudum e, onun çevirisiyle. Yani en üste koyduğum çevirilerden değil ama ortalama anlamında iyi yani. Kötü diyemem Uğur Büke çevirileri için. O yüzden e, oraya da bakılabilir. Yani Alfa Yayınlarından Uğur Büke çevirilerini de, yani Tolstoy'un diğer eserlerini özellikle okumak için burada bahsetmediğim birçok da eseri var sonuçta. Onlara bakmak için, okumak için de Uğur Büke çevirileri de tercih edilebilir. E, keza Alfa, e, Anna Karenina ile Savaş ve Barış'ı bildiğim kadarıyla e, Sabri Gürses de çevirdi. Sabri Gürses de aslında önemli Rus çevirmenlerimizden bir tanesidir. Yani işte biraz bakıp e, oradan e, hani hangisini tercih ederime sizler de bakabilirsiniz. Benim tavsiyelerim bu yönde. Yani e, Mazlum Beyhan, Nihal Yalaz Ataluy, Ayşe Hacı Hasanoğlu ve işte bazı noktalarda Hasan Ediz'de eğer yani bir çeviriden daha okuyayım derseniz Hasan Ediz'i de önerebilirim. Bunlar önemli çevirmenler. Ki Leyla Soykut keza onu da aynı şekilde söyleyebilirim. Önemli çevirmenlerimizden bir tanesi. Ve olmayan eserlerde de Mehmet Özgül ismi öne çıkıyor. Benim gördüğüm kadarıyla diğerlerinin olmadığı çevirilerde de Mehmet Özgül ismi öne çıkıyor. Onu da e, tavsiye ederim. Şimdi benim Tolstoy ve Tolstoy kitapları, Tolstoy çevirileri üzerine söyleyeceklerim şimdi bu kadar. E, bugün sizlere Lev Tolstoy'un hayatından bahsettim. Haftaya e, yazar hayatı ve eserleri konu başlığımız ünlü öykücümüz, ünlü durum öykücümüz Sait Faik Abasıyanık olacak. E, bu kadar hani dünya edebiyatından gittikten sonra bir Türk edebiyatı bir diyelim ve Sait Faik Abasıyanık gibi önemli bir ismi de atlamayalım. Ondan da bahsedeceğim. Hem öykücülükten, Türkiye'deki öykücülükten hem de tabii ki Sait Faik Abasıyanık'ın hem eserlerinden hem öykülerinden bahsedeceğim ki yani öykücü olarak biliriz ama romanları da vardı. Sait Faik Medar Manşet Motoru mesela bir romanı da vardır. Onlardan da bahsedeceğim tabii birçok noktasından. Sait Faik Abasıyanık'ın hayatına ilgili birçok noktadan bahsedeceğim. O da benim bu kanalın önemli e, yazar hayatı ve eserleri videolarından bir tanesi olacak. E, bu cumartesi saat dokuzda enine boyuna Türk Edebiyatı diyeceğiz. Türk Edebiyatı'nı her konuda, her türde, yani öykü, roman, deneme, anı ne bulursak her türünden, her döneminden e, konuşacağız. E, konuşacağım işte modern edebiyatını, postmodernini, ilk e, Türk Edebiyatı'nın ilk giriş dönemlerini, işte e, Tanzimat ve sonrası Cumhuriyet dönemindeki Türk Edebiyatı'ndan, hepsinden, toplumcu gerçekçilikten, günümüz Türk Edebiyatı'ndan, Türk Edebiyatı'nda ödüllerden birçok konuda bahsedeceğim bu cumartesi. E, yine daha önceki iki canlı yayında olduğu gibi bu da güzel, verimli bir canlı yayın olacak diye düşünüyorum. Tabii sizlerin katkılarıyla, yani sizlerin yorumları e, geçtiğimiz iki canlı yayın çok verimli kılmıştı. E, burada da verimli kılacağını düşünüyorum. E, saat sekizin biraz erken olduğunu gördüm. Cumartesi günü için özellikle. Bu sefer biraz dokuza aldım ki herkes gelebilsin, herkes izleyebilsin. Hani işi gücü bitenler en azından saat dokuzdan itibaren izleyebilsin diye. Bu sefer canlı yayınımı dokuza aldım. dokuz ila on bir arası diye ben planlıyorum. Ama bakalım sizlerin soruları nereye kadar gidecek ee, göreceğiz. Enine boyuna Türk Edebiyatı e, canlı yayını. Bundan sonraki videomuz ise e, benim çok sevdiğim bir yazarın çok sevdiğim bir eseri. Yaşar Kemal'in Filler Sultanı ile Kırmızı Sakallı Topal Karınca adlı eseri olacak. Bu eser çocuk kitabı diye bilinir ama anlatacağım. Kesinlikle öyle değil. Bir alegorik eser, hayvan çiftliğine benzer tarafları var Orwell'ın. Ondan da bahsedeceğim ve tabii Yaşar Kemal'in hayatından bahsedeceğim. Her zaman olduğu gibi güzel, detaylı bir e, inceleme videosu olacak. Benim de çok keyif aldım. Severek okuduğum bir kitaptı. Birçok okuma grubunda da inceleme, birlikte konuşma ve inceleme şansımız olduğu bir kitaptı. E, Bundan da ondan da bu perşembe bahsedeceğim. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.